Bir bakışına tutuldum, bir bakışı yetti bana. Bir bakışına vuruldum, bir de iki çift sözü. Masallar anlatırdın hep kucağımda, hissederdim yüreğini avucumda. Kim bilir şimdi kimlerin kucağında, yalandan gözyaşları avuçlarımda. Seveceğimden değil sevmeyeceğim, geleceğimden değil gelmeyeceğim. Kimlerin üzdüğünü bilmeyeceğim, aklıma geldiğinde dinleyeceğim. Besteler bırakıyorum hepsi fena, herkese değil tabi anlayanlara. Kapandım odama, düştüm duygusala, beni bir kere olsun anlamayana. Yalan değil harbiden çok etkilendim, İmtihanım dedim isyan etmedim. Gülüşüne ölürdüm güzelim benim, ben benim içimdeki aşkımı sevdim. Yeri gelir kendime veririm zarar, yerli yersiz kendimden geçerim inan. Öyle şeyler söylerim kaldıramazsın, oraya bir gelirsem durduramazsın. Denesene benim gibi sessizliği, çirkef olarak bir şey kazanamazsın. Rabbime dua ederim senin için, kendimden vazgeçersem kurtulamazsın. La lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay.